Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Metehan.
Ben Emir.
Bugün yanımda Emir var. Bildiğiniz gibi ara sıra Emir'le beraber çekiyoruz ya da Emir tek çekiyor ara sıra. Zaten ikimizin kanalı bu. Bugün sizlerle Clash of Clans saldırı altıyı yapacağız. Arkadaşlar kanalımızda bir gelişme gördük. beş kişi bizim dışımızda tabii ki. Yani bot değiliz. Onu demeye kastetmedim ama bot yapmayız zaten. Sıfır abonemiz var. Bizim dışımızda beş kişi videolarımızı izlemiş. Onlara buradan teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar hatırlayacaksanız bundan bir önce veya bundan önce siz zaten görürsünüz. Biz görmüyoruz ama şu bombaları yerleştirmiştik. Bugün havan topu alacağım. Ne kadar? sekiz bin iksirdi galiba, değil mi? Ya bugün duvarları yükselteceğim arkadaşlar.
Bir tane duvar hakkım varsa şurayı doldur.
yedi bin yedi tane dolduracağım zaten. Sonra da zaten ordu kampı full dolu. Sonra da beraber saldırıya geçebiliriz. Ya şu tarafı biraz ben şey yapacağım ya. Sıra seç. Ne kadar var? Ha, altı tane var. Tamam diyelim. Ve hepsi ikinci seviye oldu. Bu taraf biraz daha azdı. Şimdi şuradan toplayalım altın madeninden.
Havan altındaydı ya, yanlış hatırlamıyorsam.
Ya havan sekiz bin X P'li galiba. Neredendi? Kaynaktandı galiba.
Yok ya, savunmaydı.
Savunma. Aynen aynen. Havan baksana sekiz bin.
sekiz bin altı.
Ben zaten maksimum şey. Şu altın deposunu yükseltmem lazım havan almam için.
yedi bin.
Yükseltelim mi altın deposunu?
Bence yükselt.
Altın deposunu yükselteceğim arkadaşlar. Kışlayı da yükseltebilirim.
Kışla yükseltince ne oluyor bir bakayım. Goblin. Ya
Ya bence kışlayı yükseltelim. Zaten bak bu üç bin değerinde yükseltiliyor. Bu beş bin, yani bu daha iyi bir şey bence de.
ama yüz kırk yedi iksiri kalıyor.
Ya saldırı yapacağız zaten, inşallah kazanırız. Ya hadi bismillah dedim.
Tam yüksel.
Vallahi goblin geliyor. dört saat mi? Hayvan oğlu hayvan ya. dört saat ne?
Goblin ganimet kasar.
Hadi bakalım bismillah. Saldır. Oo bak. Bak bunu yenebilirim. Şu devlerle başlayalım. Oo hayır ya. Adamın hiç yok ki fazla şeyi.
İksiri var.
Nerede iksir deposu bunun ya?
Bir dakika. Küçült istersen. Küçült bak. İksirleri hep şurada bak. İksirlerin hepsi şurada.
Hmm.
Anladım. Bir daha.
Tamam o zaman biz direkt şu okçuları şuraya basalım.
Biraz yakın.
Topçuların da menziline girdi yalnız.
Biraz yakınlaştır.
Şöyle.
Ya şu barbarlar artık... Aha barbarlar altın madenine gitti de. Bir şey yok ki oğlum orada.
Orada bir şey yok aynen.
Aa hayır, çok kötü yaptım bence ya. Bunlar şimdi topu hedef aldılar. Al ya, çok kötü oldu. Vallahi devlere bağlı şu anda. Devler yoksa olmuyor.
Devin biri gitti, ikisi gitti hatta.
Zaten iki tane vardı ki. Ya oğlum bu devler niye gide bir topa saldırıyor? Ha, biri gitti.
Onlar çünkü savunma kaynaklarını almaya, almaya çalışıyor. Devini yükseltebilirsen çok iyi oluyor.
Herhalde ben ikinci saldırıyı da yapacağım bu videoda. Öyle gözüküyor artık. Yok ya.
İksir yeterse.
Hiç hiç aldı, hiçbir şeyim olmadı ki. Barbar zaten hemen geberiyor. Yenilgi. Olamaz. Ama olsun, Goblin açılacağım. Bunu da size göstermiş oldum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Saldırı yedide görüşürüz. İnşallah kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoyu Emir'le mi çekeriz bilmiyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazın. Görüşlerinizi yazın. İstediğiniz oyunları yazın.
Premium.
Ha bu arada Emir söyledi. Emir hatırlattı. Premium'u hatırlatayım arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Ee, arkadaşlar bir arkadaşım var. Çok iyi zaten Minecraft bilgileri. Onun sitesinin adı da Mor Kayak. Ona da abone olabilirsiniz. Abone olanlara premium verir. Büyük ihtimalle yorumlara yazarsanız verir. Ben ona söyledim. Okul arkadaşım zaten. Ee, arkadaşlar elli aboneye geçtikten sonra o bize sponsorluk teklif etti. Yani sponsorunuz olayım, Minecraft Premium da veririm size dedi. Ee, biz de tamam dedik. Eğer öyle bir şey olursa bilgisayara da geçeceğiz artık. Videolarımızı bilgisayardan da çekeceğiz. Ve onun sponsoru olursak, yani elli aboneye geçerse o kendisi bir Agario web sitesiyle Agario server'ı açacak. Artık Agario'yu da ondan oynayacağız. Bunları da bildirmiş olalım. Ee, görüşürüz arkadaşlar.